TMMOB'a bağlı Elektrik Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi olağan genel kurulu gerçekleşti. Genel kurulda mevcut başkan Ender Kelleci güven tazeleyerek tekrar başkan seçildi.
TMMOB Elektrik Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi yedinci Olağan Genel Kurulu toplantısının ardından oda binasında seçim gerçekleştirildi. Mevcut Başkan Ender Kelleci ve Levent Çelik'in listeleri yarıştı. Seçime katılım yoğun oldu. Kelleci yüz doksan sekiz oy alarak güven tazelerken rakibi Çelik ise yüz kırk altı oyla seçimi kaybetti.
Bundan önce iki dönemde yapmak, yaptığımız ve yapmaya devam ettiğimiz meslektaşlarımız adına işlere devam edeceğiz. Özellikle mesleğin ve bu anlamda bu meslek alanı içinde bulunan bütün meslektaşlarımızın haklarını savunmak, bu kapsamda özellikle topluma dokunan adımlar atmaya devam edeceğiz.
Yönetim kurulu ise Ahmet Şakar, Doğukan Yurttaş, Özcan Özdemir, Tuğba Irmak, Nazan Erşahin ve Salih Eğerci isimlerinden oluştu.